Sağ ol.
Şimdi Mustafa abi geliyor. Onun arabasıyla bir daha geri ineceğiz.
İyiyim, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
Çünkü
Ne haber, iyi misin? Ne yapıyorsun? Hoş bulduk. Ne haber kardeşim?
Hocam iyi misiniz?
Merhaba, ne haber? İyi misin?
Ben de iyiyim.
Merhaba.
Çok teşekkür ederim.
Merhaba. Merhaba.
Çocukları da çok fazla yormadan.
Hoş bulduk. Ne haber? Merhaba kardeşim.
Ter idmanları da bitti.
Merhaba, ne haber? Yavaş başkan çalışıyor.
Süper. Süper.
İyi. Abi geçmiş olsun. Nereye? Sen normal yap. Normal.
Aşağıda çadırlar da kurulabiliyormuş.
Genelde ailelere buraya
Tabii
Gençler
geliyor.
tabii tabii tabii.
kamp yapıyor.
Tabii tabii.
Gençler için sporcu ortak oluyor.
Çok güzel, harika. Şuraya bak.
Evet.
Orası seyir kafe, büyük ve grup yemeklerimizde çay kahve servisi. 13 personel var. Birisi
130 kişi müracaat etti futbol oynamak için dedi. Bizde yeni mahallede. Bu oluşumla beraber. Çünkü sizin hepiniz Mustafa abi olsun, Serkan olsun, hocam olsun, tüm yönetim olsun seçilmiş insanlarsınız. Hepinize güveniyoruz. Güzel şeyler olacağına inanıyorum. İnşallah bu grupta markada olacaksınız. Bundan sonra zıplayacaksınız, gideceksiniz biliyorum. Çünkü boşa oynamasınlar dedi. Yapıyorsak düzgün bir şey olsun dedi Mustafa abi. Ben de abi ne yapmamız gerekiyorsa yapalım dedim. Yani takım ruhunu bozmadan iyi bir sezon olacağına inanıyorum. Güzel şeyler yapacağınıza inanıyorum. Çok gollü, tatlı, sevgi saygı çerçevesi içerisinde. Ben size güveniyorum. Ben size başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun yeni sezon. İnşallah güzel, sakatlık olmadan, sevgi saygı çerçevesi içerisinde güzel bir sezon.
Hepimize inşallah.
Sonunda da şampiyonluk, farklı şampiyonluk diliyorum. Ben teşekkür ederim. Sen kaç numara giyiyorsun? Ben de 9 giyeceğim biliyor musun? Söyledim ama olsun. Asrın grup olarak.
Seni çift santrafor oynatacağız. Onun için 18 numara.
9 9 evet. Hayırlı uğurlu olur. Kardeşim başarılar diliyorum. Sen de kaptan olarak abilik, önderlik yapacaksın. Her toparlayıcı olacaksın inşallah.
İnşallah Allah'ın izniyle inşallah.
1 numara 12 numara.